We now know has pulled it off.
Agalar SA Call of Duty Black Ops 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz.
It's now to be captured and brought to the Obama.
Oğlum bir şey fark ettim. Yani videoyu çektiğimde fark etmemişim. Yüklemişim ya. Yüklediğimde fark ettim.
Odysseus.
Oğlum
He used a Solarian internal servers compromising our
oyunun sesi kendi kendine yani kaç bölüm böyle iyi gelmiş. Böyle tam ortalama güzel gelmiş. Yani benim sesime, oyunun sesi falan.
Bad news is, the drones are still his.
Sonra bir baktım oyunun sesi gitmiş. Yani oyunun sesi bana geliyor tabii, oynarken geliyor da videoya gelmemiş.
Communication satellites.
<laughs> Gelmiş ama çok kısık sesle gelmiş. Ama bak ayarlar aynı, hiç dokunmadım.
There is some good news.
Ne alakaysa ama ben de anlamadım.
We've traced the source of the signals.
Haiti.
Oyunun sesi nedense çok az gelmiş.
ASOT's in the sky right now. In 15 minutes, it's on the ground.
Hiç ayarı da değiştirmedim bu arada. Aynı ayar yani. Şu anda çekiyorum mesela.
How long before the drones get to the other cities?
Full çektikten sonra bak test ettim yani ses sıkıntısı yok yani, ses güzel geliyor.
Red trajectory, approximately 10.
Çektikten sonra bakacağım tekrar ama.
China.
Well, all diplomatic contact has ceased. But as you can see, Beijing, Shanghai, and Hong Kong,
Beijing, Shanghai.
they're in as much danger as we are.
Is this it? Is this the end?
B2 splitler değil mi oğlum bak? Oğlum B2 split'e bak ama.
Help us.
Bunlardan kaç tane dünyada sadece Amerika'da var. O da kaç tane vardı? Birkaç tane vardı. Fazla yok. Tam binlerce yapmış amına. B2 split'ten.
Time on target, 60 seconds. Okay, you're set. Your HUD link clear?
Uçacağız galiba.
Confirmed. All right, section, you're good to go.
All right, listen up. We have our objectives. Shut down the transmission controlling the drones. Execute kill capture order on target Raul Menendez.
Hedef Raul Menendez. Ben öldürmeye rol veriyorum bir de.
Time on target, 30 seconds.
Hedef 30 saniye.
That was close.
Çok yakındı. Artık yakın değil, vurulduk. Evet. Yakından çıktı. Atla atla.
Get out, get out.
Wings deployed.
Vurulmasak şaşarım ya.
Control your descent!
Kontrol bizde. Sağda kal, sağda kal. Arka. Ananı satayım, sol. Daha pardon. Geldik geldik. Çok az kaldı.
Avoid the missiles!
Hop arkaya. Hop sola. Sağa. Neyi yedim ben? Bir şey hasar yemedim ben. Arka. Geldik. Geldik. Çok az kaldı. Geçiyoruz. Haiti adası. Adam çarptı ama. Geldik.
Come on, man. You want to live forever? Supporting Element 1.
Bu bizden mi lan? Ha, sanki bizi sıkıyormuş gibi hissettim de bir anda.
Flank, 100 series buildings.
Geçme.
SC2, are you up?
5'e basınca bu oluyor.
Position to parallel your movement east side. Set on rooftops 300 series buildings.
Aa, ben custom load yapmayı unuttum lan.
Copy all. Main effort moving south. Updates as needed.
Allah custom load yapmayı unuttum.
Enemy claw to our front! Friendly claws moving in for support. Use them for cover.
Biraz fazla sekebilir.
They're making a solid last stand. Rear units being hammered before they even hit deck.
Ama bu bizden değil miymiş?
Knock out the AA laser mounts on the roofs. Take out the quad rotor. SC-1 and 2 are taking key positions to support our advance.
Atladı o galiba.
So watch your fire. Don't get sidetracked.
İlerliyorum.
We're here to shut down the transmission and kill Menendez.
Lan ne oluyor lan? Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin. Atladın değil mi? Dur. Oh, yok, nereye attım ben onu? Ananı satayım. Öldüm. Öldüm. Sağdaki aracı görmedim ki ben ya. Aracı görmedim. Dur lan dur.
Take out that gunner!
EMP attım.
Take down those gun trucks!
Tam öldü. Ne? Atlattım ama ne olduğunu bilmiyorum. O da öldü galiba. İkinciyi de atayım da yine de. Her ihtimale karşı. Çıkıyorum yukarı. Gözükmüyor şu anda. Silah falan değiştirecektim ben ya. Oo, sniper varmış lan. Bu ne lan?
Incoming on the catwalk!
Görmüyorum şu anda. Şöyle bakalım.
Enemy shooters, high!
Bulamadım. Benim botluğumu.
Snipers, top of the west building!
Lan düşmedi.
Keep moving! Get up the stairs!
Lan ne oluyor? Arkamdan kim sıkıyor? Lan sen ne yapıyorsun orada? Sniper dedin. Sniper nerede?
Target building up ahead!
Gördüm. Tak. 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 Şarjör değiştiriyorum. Burada kim var lan? Tak. Al bomba. Burada adam var. O duvardan mermi nasıl geçmedi ya? Buradan nasıl mermi geçmedi lan? Flash bombası attı. Güzel attı ha.
Watch your fire! Friendly's upstairs!
Abi bitin lan artık. Tamam. Bunlar bizden mi lan? Bizdenmiş. Şarjör. Lan.
This way! Downstairs! Contact high!
Flash bombası atıyorum. Bir kişi varmış ama bir kişi için attık gittik.
Lieutenant Commander, we stand on the brink of global catastrophe. America and China face imminent annihilation from Menendez's drones.
General nereye gitmemizi istiyor? Ben anlamadım ki.
We're out of time. Locate that control room and shut down the broadcast signal.
They're setting up defensive positions! Maintain fire on the lower level! Don't let them breathe!
Sol tarafa geçmiyorum.
Find cover! Enemy ASDs! Kill it!
Geçtim.
Suppressive fire!
Enemy ASD reprogrammed to support.
Lan bizim robotu patlattılar. EMP. Lan ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ha. Sana patla. Ben de şuraya bir bomba. Hop. Ne oldu? Üzerine mi koşacaktın?
Yeah!
Ha? Sen de mi koşacaktın?
Keep moving! Broadcast room's just ahead!
Oy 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 oy.
Locate a broadcast source.
Dolu burası, dolu dolu.
SC1, say status.
100 series building perimeter established.
Buraya mermi geçmiyor.
SC1, switch profile to checkpoint responsibilities. I want this place locked down.
Roger that.
Mark quads! Take them down! Push forward! We've only got one chance at this!
Sniper mı var orada? Yedi kafaya çıta. Şarjı değiştiriyorum, bekleyin. Tak. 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 7. Şurada bir tane daha var. 7. 7. Bu da öldü. Temiz gibi gözüküyor. Ya da şurada adam varmış, tamam. Lan reload. Sağdan ilerliyorum.
Clear! Section! Shut down the transmission.
Bekliyorum.
Raul Menendez is transmitting a live webcast. He's on right now.
Dünya şeyine girdi diyor. Ne diyor? Dünya yayını.
And we all pay for it. Los Angeles was the flagship of their absurd materialism.
I'm locked out. Can you hack into the system?
So I destroyed it. They thought I wanted to kill the president.
I wanted to kill the president.
Doña Presidente, I could have buried you a million times over.
Başkanı öldürmek istiyorum diyor. Adam president. Milyonların işi bitti.
No. I wanted you to see it.
Seni görmek istiyorum diyor.
The drones are being controlled from Haiti. What?
Feel what it's like.
So there's nothing more we can do.
Şeyler diyor ama anlamadım ben de.
We cannot regain access to the drones.
Fazla İngilizce.
Today, 2 billion people exist
2 milyar insan.
in abject misery, tyrannized by war.
Oha, uçakları patlatıyor lan.
Doña Presidente, Your war machines are no more. Your military is crippled.
Adam president'e sen savaş makinesisin.
You cannot stop us now.
Beni durduramazsın diyor galiba. Bizi ya da biz durduramazsın diyor.
What is needed? Rise and strike while they are down. Strike now.
Saldırın şimdi.
Strike deep.
Derin saldırı.
All right.
Strike saldırmak mı demek de?
Let's move out.
Section, we got a body, one of ours. He's been stripped of his uniform and kit.
Wait! Don't move him!
Geri zekalı ya. Nasıl parçalanmadı lan o?
Section, this is SE2. We're monitoring multiple explosions across the facility.
Çıkıyoruz buradan. Çıkıyoruz. Çıkıyoruz.
It's Menendez. He's trying to cover his escape. All stations, this net. All checkpoints detain anyone attempting to leave AO, even those in uniform.
Buradan çıkıyoruz. Oo, dur, oyun dondu.
Checkpoint 4. We have unidentified persons approaching.
Buradan değil.
Halt! Hands up! Drop your weapons!
Push checkpoint 4's location to my HUD.
Mermi bitiyor.
No one passes. Stop where you are.
İdareli kullanmam lazım.
We need to move!
Koş. Nereden? Lan. İdareli kullanamadık. İdareli kullanamadık. Merminin biteceği yeri ya.
Section, this is SE2.
Bir de buradan mı başlıyoruz? Harper ne oldu lan?
Monitoring multiple explosions across the facility.
It's Menendez. He's trying to cover his escape. All stations, this net. All checkpoints detain anyone attempting to leave AO, even those in uniform.
Hadi oğlum. Az mermimiz var ama sen bizden misin lan?
Checkpoint 4. We have unidentified persons approaching. Halt! Hands up! Drop your weapons!
Push checkpoint 4's location to my HUD.
Dik.
Orders are no one passes. Stop where you are.
Checkpoint 4 is down. We need to move!
Menendez bizim ananı satayım. Şeye bağlandı galiba. Bir şey almam gerekiyor mu lan? Yok.
O kay. Menendez bizim radyoya bağlandı galiba. Lan ne oluyor? Ne oluyor lan? Hop. Tuk. Allah'ın. Aşağı düş, aşağı düş, bir şey olmaz. Ha Menendez. Harper'ın bacana. Kay. Tak tak. Amına kodum. Hop. Bacana. Oğlum bu sahte Menendez olmasın lan. Öyle bir şüphem var.
Martyr me for Cordis Die.
Babam için.
I got you, brother.
Oğlum bu kadar kolay olmamalıydı bence ya. Sıkıntı var gibi geldi bana. Final miydi yani? Bitti mi bu? Öldürmesem ne olacaktı?
Over here!
O mu beni öldürecekti yoksa?
Later, section.
Sonra görüşürüz. Oğlum bu kadar kolay bitmemeliydi lan. Ben bile şüphe duydum şu anda. Bitti mi lan?
Do not enter. I will shove this wheelchair right up.
Oğlum Mason lan bu.
Hey, Woods.
What? Ne oluyor lan?
There.
Orada dur.
Mason, they shot you.
Turns out you're a lousy shot.
Where the fuck you been 30 years?
You been for 30 years?
30 yıldır neredesin dedi.
This video is triggered to play upon my assassination. Cordis, you know how to proceed.
487 bin like almış ama. Adalet günü.
My death
Demek değil mi? Judgment Day.
will shine light upon ubiquitous darkness.
Day.
David Mason for Sergeant Woods.
Another Mason?
Secure the building.
Ne oldu lan?
Hey, kid. <laughs>
Ne oluyor ama? Ara ara sahne mi verecek?
Somebody. Al, this is Dave. Dave.
How you doing?
This is your dad.
Ne oluyor lan?
Dad.
Baba. Aynen bacağına vurmuştum ben de. What the fuck? Ne oluyor lan?
Your own. Some smokes. Nurse batshit! Where's my
Oğlum ne oluyor ama olaylar çok karışık ya. Neyse agalar, o zaman
You made me proud that day.
şöyle diyeyim.
Yeah.
Son bölüm galiba bu. Son yani bitti galiba yani. Bitti zaten şeyleri gösterdiğine göre. Eğer yorumlarda eğer izlerseniz tabi yorumlarda vurmama seçeneğini seçmemi isterseniz bir de öyle çekeceğim. Özel bölüm olarak vurmayınca ne olacak diye bakacağız yani. Yani ya vur ya da vurma seçeneği vardı ya. Vurmayınca ne olacak onu merak ediyorum. Ben de merak ediyorum da yani merak ediyorsanız yorumlarda belirtin. Ona göre çekeceğim. O zaman bir serinin daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler, iyi eğlenceler. Bir sonraki oyunda görüşürüz.